Arkadaşlar öncelikle hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bu videomda sizlere YouTube'da ve internette bulamadığımız bazı altcoin'lerin grafik yorumlarını yapacağım. Elimden geldiğince kesinlikle yaptıklarımız, söylediklerimiz yatırım tavsiyesi değildir. Klişe olacak biraz ama tabii ki elinizdeki varlıkları böyle riskli yatırımlara yatırmanız sizler için bir tehlike arz edebilir. Bunlardan bir tanesi Rei Network. Ben bunu GX Chain olarak ismi piyasada iken Rei Network ile birleşmemişken gayet takip ettiğim, yakından izlediğim bir coin'di. Bana para kazandıran bir coin'di. Tabii kaybettirdiği de oldu mu? Evet, kaybettirdiği de oldu. Özellikle birleşmeden sonra. Ama artık grafikte bazı şeylerin olgunlaştığını, belirli bir zaman geçtikten sonra hedefine yürüyeceğine inandığım altcoin'lerden bir tanesi. Hemen coin'le alakalı çok küçük bilgiler vereceğim sizlere. Söyleyeceğim. Piyasa değeri 29 milyon dolar, dolaşımdaki arzı 950 milyon adet, toplam arzı 1 milyar adet olan Rei Network'ün istediğinde 10 dakikada 15 dakikada %80 %100 hareketler yaptığına daha önce 1, 2 birleşimden sonradan bahsediyorum. 3, 4, 5 aşağı yukarı 6 defa şahit olduk ve bu belirli periyotlarda yapmış bunu. Kimi zaman bir aylık sürelerde, kimi zaman 15 günlük sürelerde, kimi zaman yine dediğim gibi 56 günde yapmış. Bazı zamanlarda 1 ay, 2 ay, 3 ay bekletmiş ama ortalama olarak 2,5-3 aylarda her zaman pumplama yemiş ve bu pumplama esnasında malın elinizdeki malın %50'sini, %60'ını boşaltarak güzel karlar alıp tekrar eski yerine bir gün sonrasında dönen bir coin. Artık grafikte çanak oluşumu bariz kendini gösteriyor. Ben de bunu sizlerle paylaşmak istedim. Grafikte bizim çanak diye bahsedebileceğimiz değerin 0.058'ler, 0.054'ler olarak gözüktüğü grafikte zaten görünmekte. Bir kulp oluşumu var. Kulpla beraber nerelere gelebilir, nerelere gidebilir? Hemen bunlardan bahsedeceğim size. Hemen kabaca şuradan çizimimizi yapacak olursak benim beklediğim çanak bölgesi Şu bizim çanağımız olarak gözükmekte. Burada kulp oluşumu var. Biraz kalın oldu ama burada kulp oluşumu var. Kulbu tamamladıktan sonra zaten bunu herkes biliyor. Çanak kulp oluşumundan sonra çanak derinliği kadar kulbun üstüne koyduğumuzda kabaca alacağımız rakamlardır. Yani çanağı şöyle söylersek kabaca kulp üstüne koyduğumuzda 89-90 değerlerine gideceği, bu hatta büyük resimdeki, daha büyük resimdeki şu çanağımızı tamamlayacağımızı söyleyebiliriz. Dediğim gibi Rei Network güzel bir proje mi? Evet, değerlendirilebilecek bir proje. İlk 500'e giren bir proje. İlk 100'e girdiğinde kaç x yapacağını, en az 5-6x yapabileceğini ve bunu çok kısa sürede yapabileceğini sadece sizlere hatırlatmak istedim. Değerlendirmek isteyen izleyicilerimize ve bu tarz videoların devamının gelmesini isteyen izleyicilerimize naçizane tavsiyemiz diyelim. Ben de elimde Rei Network var. Portföyümün 4'te 3'ü Rei Network. Kendimle alakalı da bu bilgileri vereyim. Lafı da fazla uzatmadan iyi akşamlar diliyorum.